Aşk davaya benzer, cefa çekmek de şahide. Şahidin yoksa davayı kazanamazsın ki. Aşık sevgilisinden başkasını seyre dalarsa aşk değildir bu, boş bir sevdadır. Derdimi seviyorum çünkü biliyorum ki derdi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor. Sevilen çekmesin de neylesin? Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden erken açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Dua kapı çalmaktır. Gerisine karışmak haddi aşmaktır. Bir dertlinin dert ve elemini dinlemek ona verilecek en büyük zekattır. Günah sofrasından doğrulmayanın gönül sofrasında gözü olur mu? Allah aşkı ile yoğrulmayanın ona naz etmeye yüzü olur mu? Bilmiş ol ki kötü ahlaklı güzel yüz bir para etmez. Gül dediğin nedir senin? Üç beş diken, biraz yaprak. Ömür var ya çok sevdiğin, üç beş nefes sonra toprak. Sakın ha kendini günahkarlarla mukayese etme. Kendini evliya sanırsın. İyilerle mukayese et ki hatalarını bulasın.